Arkadaşlar herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere Reeder Teknoloji var. Reeder Teknoloji'den dün bahsetmiştim. Şu an için tekrar e, hani dahil edebileceğimiz, kendimize alabileceğimiz hisselerden bir tanesi mi? Bir kontrol edelim. Reeder Teknoloji'yi bir incelemek istiyorum arkadaşlar. İstiyorum sizlerle. Bakın satışlarına oranla esas faaliyet karı o kadar yüksek değil ancak öz kaynaklarda mükemmel bir oran görüyoruz. Ayrıyetten biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada satışlarda bir pik görüyoruz. Buna rağmen çeyreklik FAVÖK de aynı şekilde çeyreklik net karda o kadar yüksek bir pik görmüyoruz. Tamam, üç nokta iki milyarlık bir öz kaynaklar gözüküyor arkadaşlar. Bakın üç, dört nokta üç desek, dört nokta üç beş desek aslında bu biraz daha dört nokta dört milyar gibi bir rakama denk geliyor. Peki rakip analizi kısmına geldiğimiz zaman e, Reeder Teknoloji'de dört nokta dört milyarlık bir neyi görmüştük biz? E, piyasa e, şeyi öz kaynakları görmüştük. yirmi üç milyarlık bir piyasa değeri var. Şu an pahalı olduğundan bahsedebilir miyiz? Yeni şeyler gelmeden önce evet bahsedebiliriz. Peki bunun yanı sıra arkadaşlar yirmi üç milyarı F D FAVÖK oranına baktığımız zaman, net dönem karına göre baktığımız zaman düşük gibi e, geliyor arkadaşlar. Yani geri kalan on dokuz milyarı e, on dokuz milyarı ne kadar sürede amorti eder? otuz yıl gibi bir rakamda e, geri amorti ediyor. Yani F D FAVÖK oranımız yüksek. Yani biraz daha karlılığını yüksek getirmesi gerekiyor ki Reeder Teknoloji'nin daha uzun vadede daha güzel karlar elde etsin. Peki Reeder Teknoloji'yi neden beğeniyoruz? üç nokta iki milyarlık öz kaynaklarımız var. Net dönem karı yarım milyar arkadaşlar. Şirket bilgilerine geldiğimiz zaman ödenmiş sermayesinin toplamda dokuz yüz elli milyon lira olduğunu görüyoruz. Yani yaklaşık bir milyara yakın. Yani bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bizim için fiyatın düşük olmasını e, beklediğimiz hisselerden bir tanesi. Ama bakın e, arz talep dengesi var ya arkadaşlar. Bu bizim için önemli. Bu arz talep dengesi bizim için gerçekten önemli. Şimdi buraya geldiğimiz zaman teknik analiz kısmında bakın şöyle bir teknik analiz görüyor muyuz? Yani burada en azından şu direnci bir tamamlamasını, ondan sonra tekrardan geri çekilip bakın daha önceki bankalarda gördüğümüz gibi bir fincan kulp formasyonu veya bir çanak formasyonu bekleyebilir miyiz? Aslında bakın burada da daha önceki geçmişi de var arkadaşlar. Tekrardan buraya kadar gelebilir. Maksimum çıkacağı yer burada otuz yedi lira. otuz yedi lira seviyelerine kadar takip edeceğimiz bir hisse. İlk direncimiz otuz bir, otuz bir kırıldıktan sonra otuz yedi gelir. Peki daha önceki direnç seviyemiz olan arkadaşlar bakın yirmi dört altmış dört seviyemiz bir var. Burası kırılımı geldi. Şimdi önümüzde bizim yirmi altı doksan dört seviyesi var. Yani burada bir iki gün oyalanıp tekrardan buradan yukarı yönlü hareket gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Çünkü bir iki günlük fitilden sonra bakın gördüğünüz üzere burada fitil atmalar e, nasıl diyeyim yirmi üç liralara kadar gelebilir. Ancak üstel yönlü bir hareket bekliyor muyuz? Evet bekliyoruz gerçekten arkadaşlar. Reeder da bizim için önemli hisselerden bir tanesi. Bu hisselerde de bir e, ufaktan şey yapmamız gerekiyor. Bakın burada bir direnç bölgemiz var bizim. Bu direnç bölgemizde neresi arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. yirmi altı kırk dört ile yirmi altı seksen altı arası normalde direncimiz var. Bu direnç ne zaman kırılır, nasıl olur? Tekrardan bunu inceleyip göreceğiz. Peki şöyle bir yükselen bir kanaldan bahsedecek olursak, yükselen kanal bize trend temelli Fibonacci çizdiğimiz zaman hedef bölgesi olarak nereye çizdik biz ya? Evet. Hedef bölgesi olarak neresini verecek? İlk hedefimiz biliyorsunuz bin altı yüz on sekiz seviyesi, yani otuz lira yetmiş dört kuruş arkadaşlar. Hatta şöyle bir tık daha düzgün yaparsak otuz buçuk lira seviyelerine kadar tekrardan çıkmasını bekleriz. Eğer ki bir trend oluşumu başladıysa, artık şu anki durumda onu gösteriyor. Yani kapanış bize şu şekilde söyleyeyim. Buranın altında gelmediği sürece, yani yirmi üç altmış sekizin altında bir kapanış gelmediği sürece bir trend oluşumundan ve otuz buçuk lira, otuz lira elli kuruş seviyelerine kadar çıkışından bahsedebiliriz. O yüzden bu hissede bizim takibimizde olan hisselerdir arkadaşlar. Ne kadar ucuzdan kapatırsak, ne kadar ucuzdan alırsak bu hisse de bizim için o kadar kârdır. Ama tabii ki de ne olacaktır? Şirket pahalı olduğu için şimdi yön yukarı ama düşen de kırıldı gibi gözüküyor ama bakın yine bir onaya gelebilir, bir pullback süreci olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Ufak ufak alımlarımızı yapıyoruz. Temkinli oluyoruz. Tekrardan dediğim gibi bu alt seviyelere kadar çekilmeler olabilir. Bu hisselerde de ne yapıyoruz? O yüzden biraz daha temkinli davranıyoruz arkadaşlar. İhtiyacımız olan parayla, kredili işlemlerle ne yapıyoruz? İşlem açmıyoruz. Yön yukarı gibi gözüküyor de-, dediğim gibi tekrardan. Çünkü Bollinger Bandı'nın üstünde, hareketli ortalamalarının üstünde, R S I'miz al pozisyonunda şu anda. Onda da bir problem yok. Bakın e, tekrardan bir e, yatay sürece birkaç günlük bağlayabilir ama ondan sonrasında yine yön yukarı diye bahsedebilir miyiz? Evet, bahsedebiliriz arkadaşlar. İnşallah hepimize bol kazançlar olur diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.